Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Minecraft'ta böyle böyle modern bir ev yapacağım arkadaşlar ve çok basit. Aynı otele benziyor. Şimdi uzun süredir Minecraft çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi şimdi bir çekeceğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Önce bir birinci şahıs yapalım şunu. Ayarlardan birinci şahıs yapacağım. Ve başlayalım arkadaşlar. Tamamdır, birinci yaptık arkadaşlar. Buradan çit yapmıştım. Onun kapısını unuttum. Şöyle verelim. Öncelikle bunun için gezdireceğim arkadaşlar. Böyle çok güzel. İçi de dışı da görünüşü de çok iyi. Böyle merdivenli falan, modern gerçekten. Böyle böyle camlı yatak falan var. Çok iyi arkadaşlar yani. Bunun aynısını yapacağım sizlere. Çok basit arkadaşlar ama bu böyle biraz da zor arkadaşlar, yapması yoruyor. Şimdi güzel bir alan seçip başlay başlayalım. Başlayalım. Burası güzel bir alan harbiden. Şöyle. Tamamdır, burası iyi. Öncelikle arkadaşlar beyaz betonumuzu alıp başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar böyle be bir beyaz beton bir de bir cam yapacağız arkadaşlar. Bunu da altı tane, altı kere yapacağız arkadaşlar. Bir beton, bu bir oldu. iki, üç, dört diye gidecek arkadaşlar. Şimdi ben bu alanı yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Minecraft'ı da özledim arkadaşlar. Bayağıdır çekmiyorum. Şöyle. Tamamdır. Geliyorum şuradan. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Sonra videoyu durdurup tamamladım geçeceğim. Şöyle güzel arkadaşlar harbiden. Dış görünüşü efsane. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kağıt bebeğini hazırladım. Bakın şurada. Bir ara Minecraft bayağı değişmiş. on altı nokta sürümleri gelmiş. Ben güncelleyemiyorum. Şimdi şöyle. Böyle kır şunu. Tamamdır arkadaşlar. Alanı neyse yaptık. Şimdi siyah boyalı camımızı da koyalım böyle. Şöyle. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Şimdi göstereceğim olunca. Evet arkadaşlar, böyle altı katlı bir böyle altı katlı bir bina oluşturdum arkadaşlar. Beyaz betonlu ve camlı. Şimdi camlarını oluşturacağım. Şöyle oluştur oluştur oluştur. Koy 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 koy. Geri gidemedim. Allah. Neyse. Yaparız. Ya.
Şöyle tamamdır. Şöyle. Arkadaşlar bu camı kolay yön, yönden koyma. Ne böyle iki saat öyle uğraşıyoruz, çok oluyor. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ev mükemmel oluyor. Ev yaparsanız dış görünüşü çok iyi. Eşyalarınızı da içine koyarsınız. Bir böyle şey bile camlı ya. Üst katına çıkarsınız böyle tavan bile camlı. Çok güzel, modern oldu arkadaşlar. Şöyle hadi ya. Camlar da bitmek bilmiyor böyle olunca. Bekleyin arkadaşlar, bir şunu hesaplayalım. Güzel, tamam. Bazen bir yere koyarken yanlış yere koyuyorum camları, onu da kıracağım şimdi. Böyle yap, şunu koy koy koy. Arkadaşlar bu videoyu durduracağım. Arkadaşlar camlar bitti. Şimdi kapıyı koyacağız. Dilediğiniz yere koyabilirsiniz. Şimdi aa arkadaşlar doğru. Neyse. Şöyle yaptık. Tamam arkadaşlar. Kapıyı da koyduk arkadaşlar. Bakalım sayalım. üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar. Güzel oldu ya. Yine kırdım ya. Karakterim var ya. Şöyle yeniden koyalım kapımızı. Arkadaşlar buraları kıracağım. Bunun için de videoyu durduracağım. Tahtaları da koymuş halde göreceksiniz uçarken. Giremiyorum oğlum. Ya tamam girdim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar devam ediyorum videoya ama ama arkadaşlar videoyu durdurup duruyorum, kusura bakmayın çünkü bir on beş dakika geçince video gönderemiyorum. Şimdi şu merdiveni halledeceğim. Öncelikle şuradan merdivenlerden pürüzsüz kuvars aldım, elime geldi. Şimdi şöyle arkadaşlar yine hatırlatayım, Taha Bektaş'ın kanalına abone olmayı unutma, unutmayın, benim arkadaşımdır. Arkadaşım olur kendisi. Şu, şu kır hadi, tamam. Nasıl yapıyorduk merdiveni? Tamam hatırladım. Şunu şöyle. Evet evet öyle oluyor. Şöyle bir tane daha koy. Şunu da koy.
Koy tamam arkadaşlar, oldu. Şunu betondan. Arkadaşlar şu camı, camı yaptıysanız ondan da üç tane kıracaksınız. Yani şu köşeden bakın oldu arkadaşlar. Olmuyorsa dört tane kırarız dedim. Olmadı. Merdivenden olmadı. Evet, merdiven yetmedi. Bir tane daha şuradan koyabilir miyiz? Oldu. Koyduk arkadaşlar. Buradan yine o altıdan yapacağım arkadaşlar. Bir altılık daha beyaz beton camlardan koyacağım. O zaman videoyu durduralım. Arkadaşlar bir üç, üç, biraz daha yaptım şundan. Biraz şimdi tavanına geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ya. Tamam arkadaşlar, şöyle betonları dolduralım arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar evimiz bitiyor. Dış görünüşüne bakacağız şimdi. Bu video bittikten sonra nasıl görünmüş, nasıl yapmışız ona bakacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hiçbir kanaldan almadım. Kendi ke yüzde yüz kendim yaptım arkadaşlar. Kendim bir Minecraft'ta gezerken modern ev yapımı çekeyim dedim. Böyle bir bu nasıl yapılır bir bulayım dedim, böyle kendi ellerimle. Deneyeyim dedim, aklıma bu geldi. Böyle camlı betonlu falan. Sonra da yapayım dedim arkadaşlar. Çekeyim dedim. Çok güzel çünkü. Şöyle yapayım şunları şöyle. Arkadaşlar bu arada bu çatı örme çatı örme şeyini öneririm böyle. Böyle kendinizi sıkıştırıyorsunuz da geriye en gidebildiğiniz kadar gidiyorsunuz. Böyle. Anladınız arkadaşlar. Şöyle. Ya. Bu arada arkadaşlar içine geldim. Çok güzel oldu. Yanlışlıkla içine geldim. Öyle çıkalım. Gerçekten arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle. Şimdi dışarı çıkacağız yapınca. Böyle. Sıkıştım yani bir anda. Tamam. Şöyle şöyle. Şöyle. Şurada kaldım, takıldım. Öyle. Hmm. Şunu kıralım.
Evet arkadaşlar, bitti videomuz. Şu evimiz bitti. Görünüşüne bakalım. Kapalı tarafından. Abi mükemmel oldu ya. Kapıyı bulamadım. Ee, nerede bu kapı? İşte arkadaşlar kapı burada. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle mobil modern ev yapmayı öğrettim. Görüşürüz ve bay bay.